Arkadaşlar bugün size kroton ekmek nasıl yapılır onu anlatacağım. Ee, özellikle çorbalarla tüketebilirsiniz. Ben normal ekmekle de yapabilirsiniz ama şu tost ekmeklerinin başları ve sonları vardır ya hani. Ee, diğer tost ekmeğiyle çok uyuşmaz, o yüzden kullanamayız. Ben genelde bunları kullanıyorum. Bugün bunun yapımını göstereceğim. Şu şekilde kesiyoruz. Dediğim gibi bunu normal ekmeklerle de yapabilirsiniz. Arta kalan ekmeklerinizle de onları da böyle küp küp doğrayacaksınız. Özellikle çocuklar bunlardan çok hoşlanıyor. Gördüğünüz gibi ekmeklerim bu hale geldi. Şimdi tavamıza çok az yağ koyuyoruz. Tereyağı da koyabilirsiniz, sıvı yağ da koyabilirsiniz. Çok fazla olmayacak. Şöyle biraz tavamızı yağlayacağız. Bu yağın tabii ki biraz ısınması lazım. Evet, tavamızdaki yağ ısındı. Ekmeklerimizi koyabiliriz. Dediğim gibi eğer istiyorsanız tereyağıyla da yapabilirsiniz. Şimdi bunlar bir güzel kızaracak. Gibi şu an kızarıyorlar. Mesela ben bugün mercimek çorbası yapacağım. Bunu mercimek çorbamın üzerine kullanacağım. Bunu daha da küçük hale getirebilirsiniz. Bu size bağlı. Şu kadar şu kadar da yapabilirsiniz. Yani ben birazcık ağza gelmesini seviyorum. O yüzden iri tuttum. Evet arkadaşlar, bakın kızardı. Diğer taraflarını çeviriyorum. Oraları da biraz kızarsın. Kıtır kıtır olacak. Evet, çok güzel görünüyor ve çok güzel kokular <laughs> geliyor şu an. Böyle yanıyor gibi duman çıkabilir. Bu sizi ürkütmesin. Tabii ki ekmekler kızaracak. Evet. Ne kadar çok kızarırsa o kadar güzel.
Evet, bakın iyice kızardılar. Bu bu kadar kafidir. Şimdi bunu tavamızdan alıyorum. Sesi de duyuyorsunuz, kıtır kıtır oldular. Şu şekilde. Bunlar şimdi biraz soğuyacak. Buzdolabında istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Bir koruma kabına alın. Buzdolabında kalsın. Dışarıda bekleyebilir. Ben her tost dilimlerim böyle arttıkça mutlaka yapıyorum. Artan ekmeklerim olunca mutlaka yapıyorum. Koruma kabında, dolapta saklıyorum. Dediğim gibi çorbaların üzerine bu şekilde serperek tüketebilirsiniz. Mercimek çorbamı yaptıktan sonra üzerine nasıl görünüyor size göstereceğim. Afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.